Evet arkadaşlar, Bosnahersek turumuz devam ediyor. Burası Bosna Hersek'in başkenti SarayBosna. Bu nehrin adı da Bosna Nehri. Burası Bosna Nehri. Böylece dağdan çıkıyor. Karşı dağın altında akıp gidiyor. Bu tarz görmüş olduğumuz bu tarz dereler Bosna Hersek'in diğer bütün köylerinde mevcut ve birçoğu da o köyde bulunan büyük taş kayadan olan dağların altından çıkıyor. Bu derelerin bir özelliği de mesela kendi memleketlerimizde biliriz. Bundan 20 sene önce burası daha çok gür akıyordu dediğimiz nehirler, ırmaklar, dereler var. Ama burası edinmiş olduğumuz bilgiye göre yani Osmanlı ecdadımız burada 400 sene hüküm sürmüş. Ya o zamandan bu zamana bu nehirler bu şekilde ne bir eksilme olmuş ne bir çoğalma olmuş. Evet, görmüş olduğunuz bu kemer üst geçit de Osmanlı zamanında yapılmış orijinal haliyle. Tabi bu şu anki bizim üzerinde bulunmuş olduğumuz üst geçit tahrip olunmuş, yıkılmış. Tabi burada Sırp savaşları da olmuş 1993-1994 yıllarında. Savaş nedeniyle veya daha sonra tahrip olup yıkıldığı için yerine demirden yapılmış. Evet, görmüş olduğunuz gibi nehirler çok berrak ve temiz. Sağ ve sol taraflarına işletmeler kurulmuş. Görmüş olduğunuz yerler turistik alanlar. Buralarda yeme içme restoranları var. Genelde balık restoranları var. Çok güzel de balık yapıyorlar. Evet, görmüş olduğumuz kemer, videomuzu çevirdiğimizde bir kemer daha var. Bu nehirlerin üzerlerine 500-600 metre arayla bu şekilde kemer üst geçitler yapılmış.
Evet, şu an görmüş olduğumuz bu Bosna Nehri. Bu dağın altından çıkıyor. Şu an tam size gösteremiyoruz ama bulunmuş olduğumuz yerden baktığımızda dağın altından çıktığı net bir şekilde görülüyor.
Bu su dağın altından çıkıyor. Çatı tamamen taştan kesilip yapılmış bir şey.
Videoda görünüyordur inşallah. Bu evin çatısı da taştan yapılmış.
Buralar komple balık restoranı.
Taş kesilip işlenerekten yapılmış çatı.
Canlı alabalık.